Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben İbrahim, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerleyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi manzara var süper. Şu anda uçurum gibi yerdeyim. Ayaklarım titriyor. Koyun aşağıda. Ama çok güzel bir manzarası var. Sabahın güneşi doğuyor. Vay be. Bundan yirmi sene önce bu dağların her tarafından çan sesi, çoban sesi, köpek sesi gelirdi. Şu anda var ya bir tek ben kaldım. Gerçek diyorum. Her geçen gün bu dağlar bitiyor artık. Ha, bizde de Abdullah bu işi yapıyor diyor. Bu işi yapıyormuş Abdullah. Ya keşke yapsın. Ama yani nereye kadar gidecek? Sadece bir Abdullah olmaz ki. Ha, bu işi yaptığı zaman koyunculuk bereketli bir iş arkadaşlar. Kendi işin, dağda doğayla iç içesin. Doğal beslenirsin. Yani et yemekte sıkıntıya girmezsin. Ondan sonra yani kısacası koyunculuk yap. Bereketli bir iş. Hani bir de pazarı var. İstediğin zaman pazara kestirebilirsin. Koyun da kestirebilirsin. Kuzuyu da kestirebilirsin. O yüzden buradan hani bu videoyu izleyip de hani fikrini değiştirmek isteyen arkadaşlar varsa hani tavsiyem yapsınlar bu işi. Bakın ben dünya bir daha gelsem yine bu işi yaparım.
Şu anda bak hem üç yüz elli tane koyuna hük- hükmediyorsun. Hem dağlara hükmediyorsun. Düşünün. Özgürsün. Yani Allah her zaman diyorum ben, Allah herkese kendi işini versin ama tabii şartlar, imkanlar diyen gibi ona göre şu anda ben kendi işimin patronuyum. Şu anda saat yedi buçuk. İstesem ben bu koyunu götürüp giderim yedi buçukta. Katarım ağla. Yani oturacaksam otururum, yatacaksam yatarım, gezmeye gideceksem giderim. Yani bize herhangi bir kimse bir şey deme gibi hakkı yok ama tabii öyle bir şey yok. Önce bu koyunun karnını doyuracaksın. Sonra bu koyun zaten seni doyurur. Bak böyle yayıldı mı canımı yesin. Buranın taşları da peri bacaları gibi şuna. Harbiyim. Vay aslan oğlum vay. Ne oldu çocuğum? Oğluma. Vay aslanım vay. Ege! Şimdi buradan böyle aşağı inip gideceğiz. Şu tam karşımızdaki o sarı otlu yerden aşağı doğru eğilip gideceğiz.
Hey! Teke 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 teke. Teke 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 teke. Ne et var bunda da be. Şuna. Gel bakayım çeviş. Gel. Gel lan. Gel. Gel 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 al. Gel.
Dur. Korkarım içine kabuk gider diye.
Gitsin kızım, kabuktan bir şey olmaz. O yanına ne diyeceksin?
Yenilmesi olur. Ya bak senin kızın yumurta e, kırabilir mi diyeceğim. Uh.
Karıştır kızım şimdi, kırık da tuz at.
Dur bekle, ellerim kirli.
Tuzu az atalım dur.
Hepsi beyaz beyaz oldu.
Ne pişirdin babacığım sen bana?
Yumurta.
Ben çok acıktım babacığım.
Bekle.
Karıştır kızım karıştır. Ne yağıyla pişirdin bunu?
He?
Hangi yağla pişirdin?
Tereyağı mı?
Tereyağıyla mı?
Hı.
Ben bunun için zehir olsa bile yerim.
Bu benim ama. Çıtır mı lan?
Oo, hem de cips gibi aynı.
Hmm.
Evet arkadaşlar. Koyundan geldik. Şimdi var ya gerçekten yaylada en güzel öğlen falan değil de sabah kahvaltısı süper gidiyor. Ne var kahvaltımızda? Allah yokluğunu göstermesin. Tabi olmazsa olmaz keş, tahin, zeytin, helva, reçel, tereyağı, domates, salatalık, bal, patates kızartması. Kızım şu çitostan ben bir yiyin.
Ye.
Al babacığım şu çitosu bir yiyiversin. Ne oldu babacığım dur.
Sıcak.
Sıcak değil ya, baksana bir ben alıyorum bak. Oo. Çitos olmuş babacığım.
Değil mi? Ama çok tuzluymuş bu.
Anne. Arkadaşlar bak siz de patates pişirin.
Onları ben soydum.
Ha, İki dakika daha gitmesin halloluyormuş herhalde.
Ev yakın olduğu için arkadaşlar ev karşıda. Bir taraftan yiyoruz patatesi, bir taraftan ocakta kızarıyor. <laughs>
Hani geçendeki gibi bak arkadaşlar geçendeki gibi bir tane bir Kaytar abim gelmişti.
Yangın çıktı değil mi?
Kaynamış fırla yapmıştı.
Güzel.
Yatmıştı değil mi baba?
Altını kapattın.
Kapatmıyor.
Sonra da arkadaşlar annem ocak açık kalmış yandı kilo.
Ha ocağı.
Kızım şimdi koyun sağmaya gideceğiz mi?
Nam nam nam. Arkadaşlar sakın unutmayın. Siz de koyun sağın. Ben de koyun sağacağım.
Sıcak olur gitmeye.
O yanın kızı da ben de inek sakarım der. He?
Sağamaz.
O zaman çok takıyormuş. Çok çok takıyormuş.
Buyur oğlum.
Hmm.
Yıkıl, yıkıl. Efe sen de ayran artık. Ayıracaksın o besleyen buğdayın sen de yiyeceksin. Annen bari etlesin. Kıroğlan. Senin ismi artık Kıroğlan. Dedenin babasının ismini koyacaksın sana. Kıroğlan. Minyatür geçimizin oğullar kendi kadar oldu halinde emiyorlar şuna. <laughs> Nereye gidiyor? Gel! Gel! Arkadaşlar burası Kayapınar köyü var. Bizim köyde komşu köy. Yaylada mağaramızda Akçapınar yaylası var. Çapar'da karşıda Babi ile Zehir de şu gölgenin olduğu yerde. Yakınlaştıran hele bir görebileceğiz mi? Ama güzel otlar taşların içinde. Hey! Şuna baksana nereye gidelim? Akçapınar Yaylası ilerideki o, o beyaz görünen bina da şey, bizim su deposunun havalandırma şeyi.
Hey! Brr, brr, brr. Yoncalarla geçmiş iyice kurumuş. Yeter! Nereye giden ya? Sabah erken salıyorum. Dört buçuk. Neyse buralara gelmeye yetişmez. Yeter! Nereye giden? Buradan öteye gitmek yok. Bari otun üstüne çöktü kaldı da kurdanmıyor. Şimdi şu sokaktan arı aşağıda taşın içine gitme. Yatağa gitti koyun. Karnı doydu, suyunu da içti. Şimdi koyunun keyfi pek de yok. Oğlaklarımız da büyüdü ha. Yazmış gibi oldu maşallah. Akgeç olacak bu.
Artık dağlarda sular kuruyor arkadaşlar yavaş yavaş. Bakın burası da kurumuş. Koyunun içinde kuzu kalmadı. Adnan dayı da kuzularını götürdü. Sadece üç tane dört tane kuzu kaldı. Onlar da kesilecek zaten. Azaldı iyice koyun. Koyunun içinde kuzu kalmadı artık arkadaşlar. Sadece üç tane dört tane kuzu var. Onlar da kesilecek. Başka kuzu yok.